Evet arkadaşlar, geldik yaş problemlerine. Çok güzel bir konu. Devamı da gelecek videoların. O yüzden takipte kalın arkadaşlar. Hemen başlayalım. Hiç vakit kaybetmeyelim birinci sorumuzdan. İki kardeş arasında geçen konuşma aşağıdaki gibidir. Alper ve Dilek sanırım. Bakalım ne diyorlar. Şimdiki yaşlarımız 5 ve 6 ile doğru orantılı. O zaman ben buna 5K dersem burada 6K demiş olur muyum? Evet. Dilek 6 yıl sonra, Dilek demiş ki evet 6 yıl sonra yaşlarımız yani 5K artı 6, 6K artı 6 neyle doğru orantılı olacakmış? 8 ve 9, yani bu 8M diyelim buna. Burada da 9M olacakmış. Yani bakın kalem değiştireyim hemen. Diyor ki 5K artı 6 bölü 6K artı 6 8 bölü 9 imiş. Ben içler dışlar çarpımı yaparsam 54K artı 45K olacak burası. 5K artı 54 eşittir 48K artı ne oluyor? 48'den K'ları bu tarafa gönderdim. 3K kaldı. 48'i gönderdim. 6 oldu. K'mız 2 olmuş oldu. Tamam. K'yı 2 bulduk. Bize ne diyor? K'yı yerine koyalım. Burası 10 olmuş oldu. Burası da ne oldu? 12 oldu. Küçük kardeş doğduğunda büyük kardeş kaç yaşındaydı? Şu 0 iken burası 2 yaşında olacaktır tabii ki de. Cevabımız B, Bursa. Evet, geldik ikinci sorumuza. Can ile babası, Canan ile annesi. Bakınız diyor ki Can, şöyle Can, baba, Canan, anne. Böyle güzel bir ikilem olmuş değil mi? Can ile babasının şimdiki, bakın şimdiki diyorum. Bir de 3 yıl sonra. Şöyle bir tablo oluşturacağım. Sonra denklemleri kuracağım. Can ile babasının yaşları oranı neydi? 2'ye 5, yani 2K'ya 5K olacaktır. 3 yıl sonra ne olacak? 2K artı 3 olacak. 5K artı 3 olacak. Canan ile annesinin 3 yıl sonraki yaşları oranı nedir? Burası M ise bakın niye K diyemem? Çünkü farklı bir oran olabilir. O yüzden ben M dedim. Burası da 6M olacaktır. M'e 6M. Canan'ı söylemiş ilk başta M. Sonra annesi 6M. Peki 3 yıl önce ne olur? M eksi 3'e 6M eksi 3 olacak. Şimdi bize ne demiş? Bu ailenin şimdiki yaşlarının toplamı 71. Bakın şurası nedir? 73. Topluyorum. 2K artı 5K artı M eksi 3 artı 6M eksi 3 neymiş? 71. Topla 7K artı 7M eksi 6 eşittir 71'den. 7 parantezine al. K artı M. 6'yı öbür tarafa gönder. 77. K artı M ne olur? 11. Bunu yakaladım.
Sonra diyor ki Canan ile babasının 3 yıl sonraki yaşları toplamı, yani şu ikisi görüyorsunuz değil mi? Şu ikisi neymiş? 38'miş. Bakalım şuradan 5K artı 3 artı M eşittir 38 ise 5K artı M eşittir 35 olacak. Yani şimdi taraf tarafa toplama yapıyorum. 5K artı M eşittir 35'ten. Ben şurayı bir eksiyle çarptım. M'ler gitti. 4K'yı 24 buldum. K'yı da 6 buldum. Bize ne diyor? Canan doğduğunda babası kaç yaşındaydı? Bir yaşları bulalım. K burası 33 ise babası 33 ise 3 yıl sonra. Kız ne olacaktı? Bakın 6 ise burası da 5 olacak. Yani M 5 olur. Yani bu doğduğunda 5 yıl önceki yaşı olur. Yani 28 olacaktır. Cevabımız A şıkkı. Evet, geldik 3. sorumuza. Diyor ki bir anne ile, şöyle 3 yazıyorum. Bir anne ile, bir anne 32 yaşında, anne 32 yaşında, oğlu 12 yaşındadır. Buna göre kaç yıl sonra anne ile oğlunun yaşları oranı 9 bölü 4 olur. Ben 32 artı x yıl diyeyim, 12 artı x yıl diyeyim. 32 artı x bölü 12 artı x neye eşit olacakmış? 9 bölü 4. Evet, kalem değiştireyim ben. Diyor ki evet 9 bölü 4 olduğuna göre ne yapacağız? Burada içler dışlar çarpımı yapacağız. 32 çarpı 4 artı 4x. Arkadaşlar çarpmanıza gerek yok. Zaten birazdan bakın çok kolay çıkacak. 9 çarpı 12 artı 9x. Ben şunu şu tarafa, şunu da şu tarafa atsam 4 parantezine alacağım. 32 eksi 4 parantezine alırsam 3 çarpı 3'ten 27 olur. Burası da 5x olmuş oldu. 4 çarpı 5 eşittir 5x'ten 5'ler gider. Burada çarpım var. X eşittir 4 olmuş oldu. Kaç yıl sonra biz zaten x demiştik. Cevabımız C şıkkı olmuş olur. Yani 4. Evet, geldik dördüncü sorumuza. 3 arkadaş olan Bilal, Selim ve Kerim. Bilal, Selim, Kerim. Diyor ki Bilal diyor. Ben doğduğumda Selim 3 yaşındaymış. Yani Bilal 0 iken Selim 3 yaşında mı olacak? Tamam. Selim, Kerim doğduğunda, bakın Kerim doğduğunda bu 0 iken kaç yaşında olacak? 8 yaşında olacak değil mi? 3'ten kaç yıl geçmiş? 5 yıl geçmiş, sonra Kerim doğmuş. O zaman Barış da 5 yıl sonra 5 yaşında olacaktır. Bu konuşmalardan Kerim 15 yaşına gelmiş. Bak 15 yıl arttı 0'dan 15'e. 15 yıl gitti. 18, 15 daha 23, 5, 15 daha 20. Yani Barış 20, Selim 23, Kerim de kaç yaşında olacaktır? 15 yaşında olacaktır. Bizden ne istiyor? Bilal kaç yaşındadır? Bilal zaten 20 yaşında olacaktır. Hadi 5. sorumuza.
Yazayım şöyle. Bir babanın şimdiki yaşı iki çocuğun yaşları farkının 5 katıdır. Baba diyorum. Çocukların yaşları farkı diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Hadi bakalım. Babanın şimdi çocukların yaşlarının farkına x diyorum. Babanın yaşına da 5x diyorum. 18 yıl sonra ne yapacaktı baba? 15x artı 18 yaşında olacaktır. Çocukların yaşları farkı artı 18 mi olacak? X artı 18 mi olacak? Hayır bak. Yaşları farkı hiçbir zaman değişmez. Evet. Gene x olacaktır. Diyor ki 18 yıl sonra babanın yaşı iki çocuğun yaşları farkının 7 katının 2 eksiğine eşittir. O zaman ben burayı 7 ile çarpıp 2 çıkarırsam ne yaparım? Babanın yaşına eşitlemiş olur muyum? Olurum. 7x eksi 2 eşittir 5x artı 18 mi olacak? Şunu şu tarafa, 2'yi de bu tarafa, sol tarafa attım. 20 eşittir 2x'ten x eşittir 10 olmuş oldu. Yani yaşları farkı ne olmuş oldu? 10. Baba da 50 yaşında olmuş oldu bugünkü yaşı. Bugün baba kaç yaşındadır diyor zaten. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Evet, 6. sorumuza geldik. Zeliha ve Kerem'in 2010 ve 2018 yıllarındaki yaşlarının farkı, yaşlarının toplamı ve yaşlarının oranı aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Zeliha ve Kerem'in yaşları farkı, toplamı ve oranıymış. Tamam arkadaşlar, bakın yani yaş problemlerini biliyorsunuz. Yaşları farkı ne olur? Mesela birine 10 dedik. Biri 10 olsun. Biri de 12 olsun. 10 yıl sonra ne olacaktır? 20 olacaktır. 10 yıl sonra 22 olacak. Bakın yaşları farkı hep 2. 2 kaldı. Yani yaşları farkı x1 ise burada da x1 olmalı. Yani x1 x2'ye eşittir. Bu ikinci öncül kesinlikle ama kesinlikle yanlıştır. Bakın 3 tane gitti. Peki yaşları toplamı ne olur? 10, 12 daha ne yaptı? 22 yaptı. 10 yıl sonra 42 yaptı. Yani 22 kesinlikle her zaman 42'den küçüktür değil mi? Yani bunu ispatlamış olduk. Evet, Z1, Z2. Yani şöyle diyebiliriz. Biri 2 yaşında, biri 3 yaşında olsun. Oran 2 bölü 3 olur değil mi? Aynı şekilde 8 yıl sonra ne olur? 10 bölü 11. Yani gene bir basit bir kesir olmuş oldu. Peki yani bu basit bir kesir. Küçük olabilir. Peki 3 bölü 2 ise ne olur? Yani Z1 Z2'den bu sefer büyük olmuş olacaktır değil mi? Yani 11 bölü 10. Yani bunu her zaman ama her zaman doğrudur diyemeyiz. Değişiklik gösterebilir. O yüzden 3'ü de eliyoruz. Kesinlikle 1 diyoruz. Evet. Sorularımız da bitmiş zaten. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.